Efendim merhabalar herkese. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. İyi geceler. Bugün böyle yani kesinlikle içimi dökmek istiyorum. Ama bir taraftan da ne konuşacağımı bilmiyorum. Bir sürü şey var konuşacak ama kafamda bunu toparlayacak bir konsantrasyonum yok. Konsantre olamıyorum yani. Bilmiyorum neden. Herhalde bu yani ben haber vermediğim için şimdi bu haber işini falan yapmak istemiyorum açıkçası yani. Her gün ben video çekebilirim. Almanya'dan haberler, Türkiye'den haberler, saçma sapan. Aklı başında adamın izleyeceğini sanmıyorum yani. Ben aklı başında bir insanın YouTube'dan haber takip edeceğini düşünmüyorum. Çok güzel belgeseller, haber tadında ya da belgesel tadında haberler var. Onları söylemiyorum. Ya da işte fikirler var, düşünceler var, işte eğlence var falan. Onları söylemiyorum. Onlar var. Ama işte gündelik haberleri ben YouTube'dan takip edeceğim diyen insana yönelik bir şey yapmak istemiyorum ben yani. Çünkü haber dediğiniz şey sabah uyandığınızda gazeteden ve ajanslardan alınır. Yani ben yıllarca radyoculuk yaptığım için haber kaynaklarını biliyorum. Asla YouTube bir haber kaynağı değil. YouTube benim için bir performans aracı. Yani ortaya bir şey koymam gerekir. Yani bugün yaptığım video 10 sene sonra da izleyenler için ya da kendim için, benim için bir şey ifade edebilmeli. Öncelikle yani hani iç dökeceğim yani kendimle hesaplaşıyorum biraz. Kendimle konuşuyorum aslında şu an biraz. Sonra işte kahve yaptım bir tane. Gece 12'de niye kahve yaptıysam. Detoks zamanım geldi tabii yani. Bu Temmuz ayında bayağı abarttım alkolü. Şimdi haftada bir o kadar içeceğim yani. Cumartesi günleri o da sınırlı. Kışın da zaten o benim mevcut 3 ay detoksum var, onu yapacağım. Hani vücut inşallah toparlayacak. Neyse. Kahveyi yaptım, oturdum ve şöyle dedim. Bir video çekeyim ve kameraya dönüp şunu söyleyeyim. Nasıl hissediyorsunuz? Gerçekten nasıl hissediyorsunuz? Ya ne kadar tatsız bir dönemden geçiyoruz ya. Farkında mısınız? Yani hani eskiden de zormuş. Savaş yılları varmış. Gerçekten çok zor zamanlar yaşamış dünyamız, gezegenimiz. Savaşlar, kıtlıklar, vahşet, işkence, zulüm, atom bombası, nükleer facialar, deprem. Evet, ancak bu yaşamanın başlı başına bu kadar çile olduğu başka bir dönem acaba bu kadar olmuş mudur? Yani gerçekten değişik bir dönemden geçiyoruz. Yani elimize bu akıllı telefonu aldık ve değişti dünya. Hani var ya, biz büyüdük ve kirlendi dünya. Bu da yeni bir laf. Elimize bu akıllı telefonu aldık ve değişti dünya. Değişti ama ne oldu bilmiyoruz yani. Bununla ilgili bir şey yok. Yani bizden önce bir nesil yok. Biziz öncüsü. Yani ilk biz aldık elimize. Fark etmez X, Y, Z kuşağı. Bizler aldık yani. Şu anda aklı eren herkes, hani diyorlar ya aşıda çip var diyor herif. Lan oğlum, aşıdaki çipe gerek yok. Zaten elimizde çipin kralı var yani. Geçen bir arkadaşım diyor ki aşı olan yere mıknatıs yapışıyormuş. Yani böyle şeylere inananlar var. Aşıyı bulan 15 milyar euro koydu kontosuna, hesabına. Hala ben aşı olmam diyen var. Kardeş olsan kime ne, olmasan kime ne yani. Rusya BioNTech'i kabul etmiyormuş. Avrupa Birliği Sputnik'i kabul etmiyormuş. Avrupa Birliği Sinovac'ı kabul etmiyormuş. Çin BioNTech etmeyecekmiş. Bu nedir ya?
Neresine geldik? Yani bu gerçekten neresine geldik biz dünyanın? Yani biraz savaş tarihini falan okuyunca Birinci Dünya Savaşı öncesi ve İkinci Dünya Savaşı öncesi yaşananların değişiğini, ama anladınız ne demek istediğimi. Birebir aynısını yaşıyoruz yani. Aynı kutuplaşma. Yani gerçekten bir savaşın eşiğinde miyiz? İklimi falan zaten söylemiyorum. Yani dünya 1,5 derece soğumazsa ivedilikle gördük işte yaşadığımız şeyleri. Hani iklimle ilgili meselelere kimse inanmıyor ya, öyle istatistikler var. Mesela Türkiye'nin %9'u iklimi bir problem olarak görüyormuş. İklim değişikliğini daha doğrusu. Abi daha yeni yaşadık işte, o yaşadığımız şeyler neydi ki? İklim değişikliğinden kaynaklı sorunları yaşarken yapılan ankete %91'i, ya dünya da öyle bu arada, sadece Türkiye değil yani. Hayır demiş %91. Yok öyle bir sorun. Dünyada mesela %14 ortalama. Bu Almanlarda falan biraz yüksek, yani iklim değişikliği sorun diyorlar. O da yani dünyanın en güzel yerine çökmüşler. En son bunlar zarar görür. Gerçi bunlar da seller meller perişan oldular ama kıyılar çok daha sıkıntı yani. Ha böyle devam ederse kıyıların sel basmadığı yer olmayacak. Dünya ısınıyor, buzullar eriyor, su seviyesi yükseliyor. O bir sorun. Mesela Türkiye gibi ülkelerdeki bu ya Almanya'da da bak, Almanya'da da mülteciler sorun. Ama şöyle sorun. Almanya diyor ki mesela Almanya'ya koşa koşa giren Suriyelilerde Almanlar çok ürktü. Çünkü sistem darmadağın olabilir. Yani buraya giren her canlı, kedisinden, köpeğinden, kaplumbağasından, balığından insan zaten bu sistemin bir parçası haline geliyor hemen. Dolayısıyla bunlar için sınırdan koşarak giren herkes oha ne oluyor falan ya. Öyleler yani. Şimdi bizde bir sistem olmadığı için girsinler baba yani. Fatih'te, işte Vatan Caddesi'nde, Yenikapı'da, Sultan Gazi'de, Esenyurt'ta takılırlar. Açlıktan ölmezlerse yani Türkiye'nin işte en alt tabaka işçi sınıfı olurlar falan. Tarımda, gastronomide, fabrikada, atölyede son ütücü, monitücü. Böyle. Yani onlar ölmüş, ölmemiş, sistemin bir parçası olmuş. Türkçe öğrenmiş. İşte bankada hesap açmış. İkametgahı yokmuş. İşte nakil ilmi haberi yokmuş. Kimsenin umurunda değil Türkiye'de. Yani mülteci meselesi yani sadece Türkiye'nin mi sorunu zannediyorsunuz yani? Bu tip ülkelerin daha fazla sorunu. Türkiye'deki 10 milyon mültecinin ülkeye verdiği zarar demeyelim de etkisi, tam doğru Türkçesi etkisi Almanya'daki 1 milyon mültecinin Almanya'ya verdiği etkisi gibi. Çünkü herifler gerçekten iyi bir sistem kurmuş hocam yani. Bir hırsızlık düzeni değil burası. Bir üçkağıtçılık düzeni değil burası. İyisiyle kötüsüyle insan hakları ihlali vardır. Yer yer hukuksuzluklar vardır. Gelir dağılımında ya da kadın erkek eşitliğinde işte gelir gelişi vardır, vardır. Ama bize göre hocam Tofaş'la Mercedes gibi yani. Etkisi de o nazarda oluyor. O bir sorun. Mülteciler bir sorun. Mesela kadın erkek ilişkileri bir sorun. Ben bir sürü böyle şeyler duyuyorum yani. Kadının erkeğe vereceği zarar, erkeğin kadına verdiği zarar, çocukların ne olacağı meselesi, velayet tartışmaları, nafakalar. Yani gerçekten o çocuklar ne olacak? Mesela ben bir şey tespit ettim. Hepsi değil tabii de. Türkiye'den buraya gelen ilk o nesil var ya, böyle bir hani Uğur abi geldiler hemen koşa koşa, yani böyle bir 30 bin diyelim hadi, 30-40 bin kişi. Çoğunun ortak özelliğini söyleyeyim mi size? Bak hak vereceklerdir kendileri de. Anne babaları ayrı. Çünkü o çocuklar bir aidiyet duygusuyla yetişmiyor. Yani anne bir yerde, baba bir yerde haliyle. Yani bunu kötü anlamda söylemiyorum yani farklı yerlerde. İlk onlar geldi mesela. Mesela ben Berlin'de 1000 kişiyle tanıştıysam yarısının anne babası ayrı.
Ki bunlar okumuş anne baba çocukları. Kendileri de okumuş yani onu söylemiyorum. Şimdi bakıyorum ben bir sürü insan ayrılıyor ve çocuk. Ayrılabilirsin. Evlenmek gibi ayrılmak da hayatın bir parçası. Ama o çocuklar ne olacak? Mesela bu bir şey, bu bir sorun. Ama tüm bunların, ben bunları şimdi içimi döküyorum ama ya Şafak Allah aşkına neyin eksik kafası var yani? Neyin eksik lan? Yani bunu herkes soruyor bana ya da biz birilerine soruyor olabiliriz içimizde. Yaşanması mümkünken yaşanamayan güzel günler eksik. Bak ben 20 derece Berlin'de tek başıma. Vallahi buzdolabımda yok yok. Kilerimde yok yok. Param da var, borcum da yok. Sırtım da pek. Yetişebildiğim kadar aileme de yetişiyorum. Sevdiklerime de yetişiyorum. Ancak ben ne kadar burada huzurlu olursam olayım mutlu olamıyorum. Çünkü hırsızların kol gezdiği, düzenbazların kol gezdiği, sevdiklerimin ve ailemin yaşadığı ülkemi bırakıp başka bir yere kök salmak durumunda kaldım. Bir nebze artık burası bir ne derler trend olduğu için, insanlar için odak noktası olduğu için tabii ki daha rahatız. Herkes buraya gelmek istiyor. Rahatsın. Eskiden daha zordu. Herkesin gitmek istediği yerken burası, yani geri dönmek istediği yerken, kimsenin beğenmediği bir yerken çok daha zordu burada olmak. Ben onu da yaşadım. Şimdi bir nebze daha kolay ama buna rağmen içindeki o derin boşluk, o kuyu işte o yüzden. Yaşanması mümkünken yaşanamayan güzel günlerin acısını yaşarsın. Asla kendi başına, dünyalar senin olsa bak, dünyalar senin olsa kendi başına mutlu olmazsın. Ben işte eskisi kadar video çekmiyorum. Artık herkes muhalif oldu. Yani ben video çektiğimde bilen biliyor bu kanalı takip edenler. Aman öyle deme başım belaya girer. Aman şöyle deme. O zamanlar konuşmak zordu. Şimdi kolay. Herkes konuşuyor. Güzel, ben de rahatlıyorum. O yüzden her gün çekeceğimi 3 günde bir video çekiyorum falan. Önemli değil. Çünkü haber yapmıyorum. Ben rahatlıyorum bu kameranın karşısında. Çünkü beni rahatlatan başka şeyler oluyorsa benim rahatlamaya ihtiyacım olmuyor yani. Ancak buna rağmen insanlar birçok şeyi ıskalıyorlar. Çok yüzeysel düşünüyorlar. Çok yüzeysel. Mesela ben bugün şeyi düşündüm. Çocuk yapmayın hocam. Bak ben zenginlerle de oturdum Türkiye'de, yoksullarla da oturdum. Zengin çocukları da gördüm, yoksul çocukları da gördüm. Zenginler çocuklarını çok iyi yetiştiriyor. Çok iyi yetiştiriyorlar. Çok iyi planlıyorlar geleceğini. Çocuklarını öyle bir hayat planlıyorlar ki sizin çocuklarınız asla o çocuklara yetişemez. Gir Wikipedia'ya gir. Tamam mı? Yaz mesela Duman grubu yaz. Atıyorum. Son Feci Bisiklet yaz. Mor ve Ötesi yaz. Ne bileyim ya da gir Sertab Erener yaz. Rapçileri yaz. Rapçiler belki bu klasmanda olmayabilir ama ne bileyim işte basketbolcuları, yani kaymak tabakayı, yani toplumun işte üst tabakasını yaz bakalım. Instagram fenomenlerini yaz. Mesela hangi liselerden mezunlar? Mesela Şişli Terakki'de kurulan rock grubunun dağılmasıyla yeni grup kuran Duman falan, böyle şeyler okursun. <laughs> Şimdi hocam öyle bir sistem kurmuşlar ki ülkemizde. Yoksulun çocuğu, yoksulun çocuğu olarak kalmaya mahkum. Bak milyonda bir kader çizgisini değiştirir. Oyunu bozar. Milyonda bir. Gerisi anlatabiliyor muyum? Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu üç çocuk yap falan diyen sizin en büyük düşmanınız. Ben ona kızdığım kadar kimseye kızmıyorum. O zihniyete kızdığım kadar. Bak ben olsam şunu derim ve şimdi diyorum. Yapma ulan çocuk. Bu heriflerin hizmetçisi olacak çocuk yapma bakalım ne halleri varsa görsünler.
Gel Almanya'da çocuk yap. Yap abi. Yapma demem. Ben yapmak istemeyebilirim. Yılın 363 günü. 2 gün duygulanırım, yapmak isterim falan. Onu da videoda söylemişimdir. Gelip bana hani öyle demiştin deme. Ben çelişkilerle dolu bir adamım. Çelişkilerle dolu olmayan hiç kimseyle de anlaşamam. Sabit fikirli insanlardan, değişmeyen, dönüşmeyen, aynı kalan, stabil, disiplinli, dikkatli, hayatında hiç sıkıntı yaşamayan insanlardan nefret ederim. Hata yapan insan severim. Değişen insan severim. Severim derken anlaşırım. Onlarla birlikte olmak isterim. Sağlığını düşünen insanlardan nefret ederim. Her gün koşan adamla anlaşamam. Spora giden insanları hiç sevmiyorum. Alkol kullanmayan insanları asla sevmiyorum. Yapmayın ya. Ha şey diyecektim. Burada yap. Oyunu burada bozma ihtimali yüksek. Yani yoksulun çocuğunun yoksul kalma ihtimali tabii ki burada da var ve fazla. Ama baba yapma ya. Ya yapma bakalım ya ne yapacaklar ya yoksullar olmadan. Ya biz bu hırsızların düzenini başka türlü bozamayız. Hırsızların düzenini başka türlü bozamayız. Yok olacağız, onları da yok edeceğiz. Yok olacağız, onları da yok edeceğiz. Ben başka bir çözüm göremiyorum. Az önce bir belgesel izledim. Can Yücel demiş galiba. Umut deniz anası gibidir. Bir açılır bir kapanır. Ben de şu dönem hiç olmadığı kadar kapalı. Vallahi kapalı. Umut eden insanlarla da tartışmak istiyorum. Yani yumruk yumruğa kavga etmek istiyorum. Ya kime çalışıyorsun demek istiyorum. Bu umut nereden geliyor? Ya birinin para vermesi gerekiyor bu kadar umutlu olabilmen için. Ya da deli olman gerekiyor. İyi geceler.